Merhaba arkadaşlar. Ören Bayan YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dileyerek bugünkü modelimize başlayalım. Bu videoda size bu çok hoş 18-19 numaralı ayak için yapabileceğiniz bir patik modeli öğreneceğiz. Hazır tabanlı olacak bu şekilde. Bu tabanlar dışarıda hazır satılıyor. Ben 18-19 numara için öreceğim. Kullanacağım ipim Ören Bayan Dora. 100 gramlık bir yumak, 250 metre, %100 akrilik bir ipim. Renk numaram 16. Diğer rengimin numarası ise 15. İpimize uygun bir tığımız, eliniz hangisine alışıksa ona göre tığınızı ayarlayabilirsiniz. Gerekli olacak olan malzemelerimiz: hazır bir tabanlık alacağız. 2 adet düğme buralara dikeceğiz. Dikmek için bir iğnemiz ve bir de tığımız var. İplerimizi de hazırladığımız zaman modelimizin yapımına başlayabiliriz. Bu çok şeker patiğimizi iki bölüm halinde tamamlayacağız. İlk bölümünü alt kısmı olan taban bölümünden ilmek çıkartmayı göstereceğim. Daha sonra da üst bölümündeki burun kısmını, gövdesini ve bu üst bandı yapıp iki düğmeyle tamamlayacağız. Hazır tabanımızda böyle minik delikler var. Umarım görüyorsunuzdur. Evet. Bu deliklerden ilmek çıkartacağız. Ben böyle bir hazır şablon hazırladım. Burada kaçar tane ilmek çıkartacağımızı gösteren rakamlar var. Öncelikle burun ve topuk kısımlarından dörder ilmek çıkaracağız. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5 tane. Diğer iki tanesi üçer ilmek ve bu aradakilerin hepsi de ikişer ilmek olacak. Burun kısmında da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane dörder ilmek, 2 tane üçer ilmek ve gerisi dediğim gibi bu aradakilerin hepsi ikişer ilmek olarak çıkacak. Bunu böyle tutuyorum. Belki ekran görüntüsü almak istersiniz. Bu numaralar 18, 19, 24, 25'e kadar kullanılabilir. Bu aradakiler ikişerli olacak fakat burun ve topuk aynı şekilde kullanılabilir. Patiğimizin yere basacak olan kısmı bu şekilde kaydırmaz taban. Diğer tarafı ise keçe. Bu keçe iç tarafa geliyor. Burada da göreceğiniz gibi. Burası altı, keçe olan kısmı içi. Şimdi patiğimize başlayabiliriz. Hemen bir ilmek hazırlıyorum. Topuktan başlıyoruz. Tabanı bana bakıyor ve en tepedeki deliğe hemen batıyorum. İpimi yakalıyorum.
Ve sık iğne gibi kapatıyorum. Buraya 2 tane yapacağım. Dönüp geldiğim zaman tekrar 2 tane daha yapıp 4'e tamamlayacağım. Şu şablonu da şöyle koyayım. Yaparken göstereyim. Şu anda topuk bölümündeyim ve ilk deliğimi dolduruyorum. Dediğim gibi üstüne almadan, üstüne almadan deliğin içine batıp çıkarıp ikinciyi yapıyorum. Burada ipimi yürüteceğim. Bunu gizlemem lazım. Hemen yanındaki ikinci deliğe geçiyorum. Şimdi buradan 4 tane çıkaracağım. 1, batırıyorum. 2, şöyle yakınlaşalım. Aynı delik 3, aynı delik 4. Burada ipimizi biraz sıkılaştırmamız gerekiyor gevşek kalmaması için. Hemen yanındaki deliğe geçiyorum. Şablonumu takip ediyorum. Burada 2 tane yaptım. Burada 4, tekrar bir 4 yapacağım. Batırdım. 1, 2, 3 ve 4. Bu ilk sırada biraz zorlanabilirsiniz ama sonrası çok daha rahat olacak. Daha sonra yandaki deliğe geçiyorum. 3 tane çıkaracağım. Bu arada ipimi yürütmeyi bırakıyorum. Fazlasını keseceğim. 1, 2 ve 3. Bu aradakileri yukarıdaki 3'e gelene kadar hep ikişerli çıkaracağız. Bu en tepeden sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tanesi dörderli. 1, 2, 3, 4 tanesi dörderli. Yanındaki 3. Bu aradakilerin hepsini ikişerli yapıp gösteremedim galiba. Bir daha tarif edeyim. En tepedeki dörtlü olacak. 1, 2, 3, 4 tane sayacağız. 1, 2, 3, 4 tane sayıp yanındakini üçlü yapacağım. Bu aradakilerin hepsi ise ikili olacak. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi ben ikilileri tamamlayıp geliyorum. Aradaki ikilileri tamamladım. Şimdi 3 tane çıkaracağım. 1, 2, 3. Bir tane üçlümüz vardı şurada. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane deliği dörder ilmekli yapacağım. Burun kısmında daha fazla var. Daha rahat dönmesi için. Eğer sizinkinin rahat dönmediğini hissederseniz buraya ilmekleri arttırarak devam edebilirsiniz. Eşit bir şekilde dağıtmanız lazım. Bir tane dörtlümü tamamladım. Hemen yanındakine geçiyorum. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde toplam 7 taneyi dolduracağım. Yanına üçlü yapacağım. Oraya kadar örüyorum. 7 tane deliği 4 ilmekle doldurdum. Şimdi yanındakine 3 ilmek dolduruyorum. 1, 2 ve 3. Bu aradakileri ikişerli dolduracağım. Şimdi tabanda bir tane üçlümüz, 1, 2, 3, 4, 5 tane dörtlümüz vardı. Şuraya 2 tane ekleyeceğiz. Bunları da tamamlayacağım ve son halini göstereceğim. Bu bölümü de göstermek istedim. İkişerlileri tamamladım. Şimdi bir tane üçlü yapıyorum. 1, 2, 3. Bu son iki deliğimi 4 tane ile tamamlayacağım. 1, 2, 3, 4. Yandakine geçiyorum. 1, 2, 3, 4. İlk başta hatırlarsanız ilk başladığım deliğe 2 tane yapmıştım. Şimdi oraya 2 tane daha ilave edip 4'e tamamlıyorum. 1, 2. Ve ilk yaptığımın tepesinden kaydırma tekniğiyle şöyle ilk yaptığım ilmeğin tepesinden kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum. Şimdi fazla ipimizi keseceğiz.
Tabanımız hazır arkadaşlar. Şu anda patiğimizin ilmek çıkartma bölümünü tamamladık. Şuradaki şu ince çizgi gibi görünen bölümü yapacağız. Onu yapmak için de şurada saç örgüsü gibi görünen hem altta hem üstte, ben bunlara lob diyorum. Onların arka lobunu kullanarak sık iğne yapacağız. Yani ikisinden birden değil de şöyle göstereyim. Bu ikisinden birden değil de sadece arkadakinden, tek olanından sık iğne çıkarıyoruz. Tekrar bakın. Böyle değil. Arka bölümdeki arka lobdan hiçbirini atlamadan sık iğnelerimizi çıkaracağız. Böylece oradaki o şık güzel görünümü elde edeceğiz. İki lobu birden alırsam şuradaki şu çizgi çıkmıyor, görünmüyor yani. Hiçbir ilmeği atlamadan arka lobu kullanarak sık iğnelerimizi yapıyoruz. Bu şekilde. Tekrar başlangıç noktasına geldiğimizde kaydırma tekniğiyle birleştireceğiz. Tekrar göstereyim. Şuradan şöyle ikisini birden almıyoruz. Sadece şu arkadakini batıracağız. Görünüyor mu bilemiyorum. Şöyle göstereyim. Sadece arkadakini kullanıyoruz. Sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Çepeçevre sık iğnelerimi tamamladım ve birleşme noktasına geldim. Bu sefer iki lobu birden kullanarak şöyle kaydırma tekniğiyle birleşmeyi sağlıyorum. Bu sırayı da tamamlamış olduk. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bu sefer her iki lobu kullanarak sık iğne yapmaya başlıyorum. Her iki lobdan şöyle. Şuradaki çizgiyi elde etmek için tekini kullanmıştık. Şimdi her iki lobla birlikte sık iğnelerimi doldurmaya başlayacağım. Gene hiçbirini atlamadan her birinden birer tane sık iğne ile dolduracağım.
Bu turu tamamlayıp birleşim noktasına geldiğim zaman kaydırma tekniğiyle birleştireceğim. Bir sıra daha yapacağım. Yani toplam 2 sıra sık iğne yapmış olacağım. Patiğimizin ikinci sıra sık iğnesini de tamamladım. Burada bu ipimizi kesip diğerine geçeceğiz. Bu birinci bölümümüzdü arkadaşlar. Birinci bölüm ikinci renge kadarı olan yerde. Bir sonraki videomuzda da diğer renge geçerek üstünü tamamlayacağız. Burada bu gördüğünüz gibi böyle yukarı doğru toparlanacak ve diğeri gibi olacak. Evet arkadaşlar, bugün sizinle hazır tabanlı patik yapımının birinci bölümü olan tabandan ilmek çıkartmayı öğrendik. Yapanlara şimdiden kolay gelsin. Bizi Ören Bayan Instagram hesabından takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. İkinci bölümde görüşmek üzere. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.